Grip tedavisi nasıl yapılır? Grip tedavisinde başlıca kullanılan ilaçlar antiviral ilaçlar ve aşılardır. Grip virüsü her yıl antijenik değişime uğrar. Bu nedenle grip aşıları her yıl bir önceki yıl en sık görülen grip virüslerine göre üretilir. Aşı Eylül-Kasım ayları arasında uygulanır. Aşılama sayesinde hastalığın ağır geçmesi ve komplikasyonlar önlenir. Aşının koruyuculuğu yüzde yetmiş ila doksan arasındadır. Öncelikli olarak aşılanması gerekenler: altmış beş yaşın üzerindekiler, yaşlı bakım evinde kalanlar, astımlı çocuklar ve yetişkinler, kalp akciğer hastalığı olanlar, şeker hastalığı, böbrek hastalığı ve bağışıklık sistemi zayıf olanlar, uzun süreli aspirin tedavisi alanlar, grip sezonunda gebeliğinin ikinci veya üçüncü üç ayında olacak kadınlar, sağlık çalışanları, yaşlı merkezlerinde çalışanlar, AIDS virüsü taşıyan insanlardır. Emziren anneler aşı olabilir. Grip aşısı diğer aşılarla birlikte uygulanabilir. Küçük çocuklara ilk uygulamada bir ay ara ile iki yarım doz yapılır. Aşı yapılmaması gereken risk grupları: altı aydan küçük bebekler, yumurta alerjisi olanlar, yüksek ateşi olanlar, bir önceki grip aşısında alerjik reaksiyon gösterenler. Grip ilaçları. Grip tedavisinde kullanılan antiviral ilaçlar vardır. Bu ilaçlar hastalık belirtileri başladıktan sonra ilk kırk sekiz saat içinde kullanılırsa etkili olur. Her grip hastasının antiviral ilaç kullanması gerekli değildir. Bu ilaçlar özellikle riskli gruplara uygulanır. Grip tedavisinde ağrı kesici ve ateş düşürücüler sıklıkla kullanılır. Tedavide aspirin kesinlikle kullanılmamalıdır. Bol sıvı alınmalı ve yatak istirahati yapılmalıdır. Taze meyve ve sebzeler bol tüketilmelidir. Eller sık sık yıkanmalıdır. Hastalığın etrafa bulaşmasını azaltmak için maske kullanmak uygun olur. Gribe iyi gelen besinler nelerdir? Tavuk çorbası, paça çorbası, portakal, greyfurt, mandalina, limonlu çay, zencefil, ekinezya, kuşburnu, adaçayı, kekik çayı, okaliptus çayı, bal, soğan ve sarımsak grip hastalığına faydalı olan başlıca besinlerdir. Gripten nasıl korunabiliriz? Grip hastalığının sık görüldüğü ve salgın yaptığı mevsimlerde kalabalık ortamlardan uzak durmak, maske kullanmak, elleri sık sık yıkamak, sağlıklı beslenmek, yorgunluk ve uykusuzluktan kaçınmak, bol sıvı tüketmek gereklidir. Hasta çocukların kreş veya okullara gönderilmemesi hastalığın yayılımını yavaşlatabilir. Kış mevsiminde öpüşmek ve tokalaşmaktan kaçınmak faydalıdır. Aşı yaptırmak korunmada birinci sırada etkilidir. Sağlıklı bir yaşam için, bizi takipte kalın.